Normalde aslında bunun çok seri olması gereken bir işlem ama burada eski versiyonlarında pfSense'in arayüzü de farklıydı zaten. Bu kısım çok seri geçiyordu. Burada bir şurada bakın Server Certificate kısmında bizim yaptığımız aslında bütün sertifika ayarlarını burada göreceksiniz. Bakın bunu oluşturmuştuk. Burada görüyorsunuz. Self sign doğru üzerinde yapmıştık zaten. Yani sizin dediğiniz yer burası. Ama burada girecek bir şey yok. Combo. Burada da bakın Remote CN, Remote CN. Bu da otomatik. En fazla şunu diyebiliriz. Doğrulama diyebiliriz. Öyle bir deneriz. Yani hiç uğraşmasın doğrulamakla, doğrulamıyorsa bir öyle bakabiliriz. En mantıklısı da o zaten şu an. Ama gene aynı hata. Burada değişik şekilde çalışıyor muhtemel. Şunu seçelim. Bu VPN kısımları biraz sıkıntılı arkadaşlar burada. Zaten başından beri de görüyorsunuz. Şunu bir kaydedelim. Yani kaydetmediğimiz için yapmış olma ihtimali de var. Kaydedelim. Şimdi kaydetti. Şimdi tekrar bir de. Olmadı bir de config file denir. Hayır, o dosyaya ihtiyacımız var her türlü de sıkıntımız o. Yani bu dosya olmadan client tarafında gene config yapmaya çalışırız ama illaki dosyayı isteyecek. Burada yapacağımız hiçbir şey yok. Tekrar üzerinden geçiyorum. Olmadı devam edeceğim ben. Sonra bakacağız. Çok sıkıntı değil. Internal interface IP adres. Evet. Eğer farklı bir IP girecekseniz adını seçebilirsiniz. O zaman açar zaten. Burada yapacağımız fazla bir şey yok. Aşağıya doğru indiğimizde özellikle bakıyorum. Buralarda yapacağımız legacy'ler için vesaire ayarlar var ama çok fazla bir şey yok. Ha, şurayı bir en son seçmemiştik. Burayı tekrar bir seçebiliriz. Microsoft için seçelim. Bir de şurada PFX olduğu için şöyle şifresini de girelim. Bundan mıdır? Sanmıyorum ama yani en azından hatayı doğru vermediği için bundan sonra bile anlamak mümkün değil. Yani deneyeceğiz anca. Bir daha kaydedelim efendim. Oo, save default mu dedim? Evet, bu sefer de default döndüm. Neyse arkadaşlar, ne yaparsak yapalım hep aynı hatayı vermeye devam ediyor. Buraya geri döneriz. Bakarız tekrardan. Biz devam edelim topolojimizi oluşturmaya, ayarları yapmaya. Buraya geri döneriz. Burada var bir sıkıntısı. Ya bug gibi bir şey var bu versiyonda. Ya da biz bir şeyi atladık. Gerçi atlanacak çok da bir şey yok ama olabilir. Neden olmasın? Şöyle yapalım o yüzden. Şöyle bir gidelim. GNS'ye gidelim biz. Devam edelim. Buraya geri döneriz. Şimdi deneyeceğimiz yer arkadaşlar, şurada bir makineden deneyeceğiz. Bir Ubuntu var zaten. Ben buraya bir tane de Windows açmak istiyorum. Windows ekleyeceğim buraya. Bir de Windows'tan bakabilelim. Çünkü geçen de yine şeye bakmıştık. Ubuntu üzerinde bakmıştık VPN tarafına. Şimdi bir de Windows ekleyelim buraya. Şuradan ekleyebiliriz. Sonra en son zaten topolojiyi birazdan genişleteceğiz. Site to site VPN için. Makinalarımız burada var. Ben Forti dersinde kullandığım Windows makineler var arkadaşlar. Onları kullanacağım. Hani sizde Windows olmayabilir şu anda GNS'ye eklenmiş. Ekleyebilirsiniz ama hep defalarca yaptığımız bir işlem. Şuradan ben dışarıdaki makineyi simüle edecekleri için buraya koyuyorum. Açıyorum şimdi. Şuradan login de olalım. Evet, login de oluyoruz şu anda.
2008 makine, çok önemli değil versiyonu. Açılıyor. Şimdi OpenVPN paketlerini demin indirmeye çalıştık. İndirmedi de orada indirdiğimiz dosyayı da buraya kopyalayabilirdik. Ya da buradan direkt indirebiliriz. Ya da buradan direkt indirebiliriz. Yani şurada demin Client Export tarafında demin indiremediğimiz dosyaları indirip herhangi bir şekilde bellekle vesaireyle gidip kopyalayabilirdik. Ya da diğer tarafta indirebiliriz ama orada indirdiğimizde config dosyasına ihtiyacımız olacak her türlü. Aslında bir de demin config dosyasını indirmeyi denememiştik. Onun için geldim buraya. Belki onu indirir diye. Onu deneyelim şurada. Bir şekilde indirtmemiz gerekecek en sonunda da çalıştırmak istiyorsak. Şu sadece config only deyip. Aynı hata. Zaten demin config dosyasını indiremiyorum diyordu ısrarla. Normal yani. Orayı bir araştıracağız, bakacağız. Neyse, şimdi tekrardan şu tarafa gidelim. En azından orayı hazır edelim ki karşımızda hazır olsun. Şurada geldim. İnternete çıkması lazım. Bir internete çıkabilir hale getirelim bu makineyi. Bir internete çıkabilir hale getirelim. Evet, geliyor. Bu modem tarafına bağlı GNS'de fark etmişsinizdir zaten. Yani burada modem tarafından alacağı bir IP adresi vermem lazım. Başka türlü internete... Aslında internete çıkması da gerekmiyor da pfSense'in şuradaki bacağına gelmesi gerekiyor en azından. Hani internete çıkmasa bile pfSense'in buradaki bacağına bir geliyor olması lazım ki VPN içinde bağlantı kurabiliyor olsun. Yani 192.168 birli bloktan bir IP vermeliyim ki şurayı görsün. İnternete çıkmasından da öte. Hemen bakalım neymiş ise düzeltelim. 14'müş, bunu 1 yapalım. 14'e 254'müş. Bunu da 1.254 yapalım. Tekrar değiştir. Evet. Evet. IP'yi aldı. pfSense'i pinglemez. Boşuna uğraşmayın buradan. Ben internete çıkıp çıkamadığına bakacağım. Çünkü OpenVPN paketlerini indirmek için en azından ihtiyacınız olacak. Evet. İnternete çıkıyor şu anda görmüş olduğunuz gibi. Şimdi OpenVPN'in client paketlerini indirmeye çalışalım efendim. Evet, açıldı. Hemen şuradan bir Google'a gidelim. Kapatalım da ama görüntüyü, çok önemli değil. Evet. Download OpenVPN diyelim. İnternette indireceğiz arkadaşlar. Bunun paketi orada. Özel bir paketi yok. Adı üstünde OpenVPN zaten. Tabii birçok şey açılıyor. Uygun linki bulmamız lazım. Her yerde var açıkçası paketi. Şöyle söyleyeyim. Diğer firewall'larda da kendi paketleri var hepsinin. Daha önce söylemişimdir büyük ihtimalle. FortiGate'in, Cisco'nun vesaire hep kendi VPN paketleri var. Onlarla indiriyorsunuz. Bu da ona benzer bir sistem. Evet, bir sayfa açtık ama OpenVPN 2.48. Evet, burada 3 kaç versiyon var? 3 tane versiyon var.
Sanırım işletim sisteminize göre seçip download edebilirsiniz. Aşağıda da evet, burada gzip, XZ, source. Bakın burada Windows için olan kısmı var. Ubuntu için muhtemelen zipleri indireceğiz. Ona da bakacağız daha sonra. Burada Windows 7-8 için bir versiyon var. Windows 10 için var. Bizimki Windows 2008 olduğu için büyük ihtimalle bu uygun olacaktır bize. Yalnız bunu seçtiğinizde şöyle bir, evet geliyor dosya. Bakın Windows önemli bir nokta aslında var burada. Onu da söylemiş olayım. Şimdi burada 2.48 sürümünü seçtik ama şöyle bir şey vardı. Demin bizi uyarmıştı PfSense. Şöyle bir şey vardı bakın. 2.48'i seçtik biz. Burada Ubuntu'ya gittiğinizde tekrar baktığınızda PfSense ekranına bakın, burası önemli. Evet, açıldı. Şurada Legacy ile ilgili bir kısım var. Demin söylemiştim. Bakın 2.4 versiyonu. Burada Legacy ile ilgili bir uyarı var. Onu mutlaka dikkate almanız lazım arkadaşlar. Yani Legacy'ye giriyor aslında indirdiğiniz sürümler. Sürüm orada. Ona dikkat etmek lazım. Gene burada da Legacy ile ilgili bir uyarı var. Eğer benim şu anda kullandığım gibi eski sürüm bir client kullanacaksanız onu görmemiz adına da iyi oldu. Buradaki seçeneklere göre hareket etmeniz önemlidir arkadaşlar. Engelleyecekseniz engellersiniz, izin verirseniz verirsiniz, size kalmış ama önemli bir kısım. Şimdi tekrardan özellikle buraya dikkat çektikten sonra 2008'e geri gidelim efendim. Şurada. Evet, indirmişiz zaten dosyayı. Güzel. Bakın bu Windows için exe'si. Yes dedim ben. Şu anda kurulumunu yapıyor. Wizard geldi. OpenVPN'in GUI'sini de kuracağım diyor. Standart seçenekleri seçebilirsiniz. OpenVPN Client. Şunu sorabilirsiniz. Windows'un kendi client'ını kullanarak bağlantı kurabilir miyim diye sorabilirsiniz. Windows'un kendi üzerinde gelen VPN client'ını. Zor olacaktır. Yani imkansız değil ama sertifikayı, konfigürasyonu öbürüne göre tam uyumlu hale getirmek daha zor olacaktır. Bu diğerlerinde de öyle. Örneğin Cisco'da VPN'i enable ediyorsunuz. AnyConnect'le hemen bağlanırken Windows Client'la bağlanacağım diye diretirseniz çok zorlanıyorsunuz. Hatta yapamayabilirsiniz de algoritma şekillerine göre. Onu da söylemekte fayda var. .NET sürümüyle ilgili hata olduğu için .NET indiriyor arkadaşlar. Yani şu an uzun sürmesinde de .NET yoktu sistemde eski versiyon olduğu için. .NET'i indirip güncelliyor. .NET kuruyor, ondan uzun sürüyor. Eğer yeni versiyon olsa muhtemelen gerek kalmayacak böyle bir şeye. Yani işletim sistemi yeni versiyon olsa. Evet, indirdi, hatta onayı istiyor şu anda kurmak için .NET'i. Biz de verdik onayı. .NET'i kuruyor arkadaşlar. Kurulmasını bekliyorum. Evet, bu kısım tamamlandı. Şimdi devam edebiliriz ve finish diyebiliriz. Evet, readme kısmını da açtı. OpenVPN, evet, client kurulumunu tamamladık. Masa üstüne de getirmiş arkadaşlar. Şimdi bu OpenVPN Administrator haklarıyla açmamızı istiyor. Şöyle yapalım. Bakın, alt tarafa geldi. Şurada. Settings derseniz buradaki ayar menüsünde sağdan açacaktır size. Dil seçeneklerini ayarlayabiliyorsunuz. Burada config dosyasını nereden alacağını söylüyor size. Advanced kısmından. Aslında demin indiremediğimiz config dosyası var ya arkadaşlar, şeyde hata alıp indiremediğimiz PfSense üzerinde. Oradaki config dosyasını indirebilseydik alıp buraya yapıştırmamız lazımdı. Yani bir şekilde indireceğiz, sonra onu yapacağız. Yani onun yeri burası. Buraya yapıştırmamız lazımdı. Hatta şurayı da gösterebilirim size. Log file'larını buraya atıyor. Onunla şu anda çok işimiz yok ama VPN configuration file kısmının folder'ı burada. Şöyle bir dizin daha göster size. Şöyle bir şey daha göstereceğim. C'de Program Files altında, OpenVPN altında config kısmı var. Bir kısımda burada da readme dosyası var arkadaşlar. Burada da nasıl konfigür edebileceğinizi anlatabiliyor. Demin indiremediğimiz config file'ı buraya da yapıştırsanız aynı işlemi görecektir. İndirebildiğimizde yapacağız zaten. Sonrasında bir şey yapmanıza gerek kalmayacak. Çünkü o config file içerisinde bütün configler yer alıyor aslında. Ona indirmemiz gerekiyor derken bunu kastediyordum aslında size. Çünkü burada konfigürasyon yapacağınız pek de bir yer yok. Tüm konfigürasyonu o config file'dan alıyor. O yüzden indirmemiz gerekiyor demiştim. Ha, elinizde tekrar tıklayıp oluştururuz vesaire, text'ten yapılabilir. Hani bir config file elle de oluşturulabilir belki ama oradan hazır geleni indirirseniz işte sorun kalmıyor. Tam olarak aslında o yüzden ihtiyacımız vardı config file efendim. Burası önemli. Onu indirdiğimizde yapacağız ama şu anda buradaki tek eksik şu kaldı. Demin PfSense üzerinde indiremediğimiz config file'ı indirmek ve buraya eklemek. Sonrasında yapacağımız çok da bir şey kalmıyordu. Hatta ve hatta eğer exe dosyasını indirebilirseniz pfSense'den onu indirirseniz, hiç bu kurulumu yapmadan direkt o exe ile kurarsanız kopyalamaya da ihtiyacınız kalmayacaktır arkadaşlar o zaman. Onu net olarak size söyleyebilirim efendim. Şimdi bu kısmı tamamlayacağız. Hani o dosyayı indirdikten sonra tek yapmamız gereken buraya almak kaldı zaten. L2TP'de de benzer bir durum vardı. İkisinin o eksiklerini tamamlayacağız. Ama şimdi burada vakit kaybetmeyelim. Burada bir duralım.